Açıklama ihtiyacı, her adımı şekillendiren bir alışkanlığa dönüştüğü neredeyse fark edilmeyen bir an vardır. Ne zaman başladığını fark etmezsin. Sadece nezaket gibi görünür. Kimseyi incitmemek için bir özen. Ama yavaş yavaş bu özen bir tetikte olmaya dönüşür. Her kelimeyi gözden geçirir, her tepkiye önceden hazırlanır hale gelirsin. Sanki varlığın bir suçmuş da onu savunman gerekiyormuş gibi Carl Jung, bilince getirilmeyen şeyin kader olarak döndüğünü söylerdi. Kendini savunma zorlantısı, erdem diye adlandırdığın eski bir gölgedir. Duyarlılık, empati, düşüncelilik olduğuna inanırsın. Ama derininde korkudur. Sevilmeme, hiç umursamadan seni gerçek haliyle görmeyenler tarafından reddedilme korkusu. Her açıklama, çocukluğunda bir yerlerde ekilen bir tohumdan doğar. Belki de acının drama diye adlandırıldığı, sessizliğinin suçluluk diye yorumlandığı, neşenin tehdit diye görüldüğü o gündür. O günden beri her şeyi açıklaman gerektiğini düşünür oldun. Çünkü ancak öyle kaybediş riskini azaltabilirdin. Ama her adımı savunarak yaşamak, çıkışı olmayan bir labirentte yaşamak gibidir. Daireler çizerek yürürsün. Hep aynı şüpheleri ziyaret ederek. Yeterince açık mıydım? Beni anladılar mı? Kalmaya layık mıyım? Ve ne kadar çok konuşursan labirent o kadar genişler. Ta ki çıkan ses seninki olmaktan çıkıp, hoşnut etmek zorunda olduğunu sandığın kişinin sesi olana dek. Bu sessiz döngüde akıl, artık sana ait olmayan bir hikayenin tutsağı olur ve korumak gibi görünen her savunma, aslında sana öğretilen korkunun parmaklıklarını güçlendirir sadece. Deride görünmeyen izler vardır ve bu yüzden neredeyse kimse fark etmez. Terk edilmenin adını koyamayacak kadar küçükken doğan yaralardır bunlar. Carl Jung, bir çocuğun en büyük yükünün ebeveynlerin yaşanmamış hayatını taşımak olduğunu söylerdi. O sessizlikte duygularını bastırmayı öğrenirsin. Çünkü kimsenin senin gerçeğini karşılayacak alanı yoktur. Görünmez çocukluk, fiziksel olarak var olduğun ama duygusal olarak hissedilmediğin olandır. Acının abartı diye adlandırıldığı, sevgi ihtiyacının zayıflık diye görüldüğü, merakının sıkıntı diye kabul edildiği yer. İşte o ortamda şüphe tohumu filizlenmeye başlar. Değerinin daha büyük, daha güçlü ve her zaman uzak olan birinin kabulüne bağlı olduğunu fısıldar. Kimse açıklamasız sevilebileceğini öğretmediğinde, büyürsün her duygunun savunulması gerektiğine inanarak ve böylece acını bir rapor gibi anlatma alışkanlığı başlar. Duygularını argümanlara, parçalara ayırmayı, üzüntünü mantıklı kelimelere çevirmeyi öğrenirsin, sadece gerçekten dinlemek istemeyen tarafından terk edilmemek için. Sesin her yok sayıldığında içinde sessiz bir anlaşma oluşur. Kalbinin meşru olduğunu dünyaya ikna etmen gerekecek diye. Bu en eski yaradır. Hala bugün fazla konuşmana neden olan.
Oysa ruhunun istediği sadece sessizlikte dinlenmek. Görünmez çocukluk büyüdüğünde bitmez. Yanlış anlaşılma korkusu hissettiğinde yankılanmaya devam eder. Ama bu travmayı tanımak eve dönüş yolunun da başlangıcıdır. Hikayenin değerinin açıklamaya ihtiyacı olmadığı bir yer. Her sessizlik bilgelikten doğmaz. Çoğu zaman sadece eski bir korkunun en kabul edilebilir kılığıdır. Carl Jung, direndiğin şeyin yok olmadığını, sadece daha yoğunlaştığını söylerdi. Çatışmadan kaçınmak için doğan sessizlik, rahatsız etmemek için yerleşen, kim olduğunu yavaş yavaş hapseden bir maskedir. Bu uysal sessizlik, olgunluk fantezisi giyer. Kendine tartışmaya değmez. Enerji harcamak istemiyorum, barışı korumayı tercih ederim dersin. Ama derininde yaralı bir çocuk fısıldar. Eğer tam olarak gösterirsen, gerçeğini söylersen biri uzaklaşır diye. Ve bu terk edilme, bunca zamandan sonra hala dayanılmaz görünür. Ağızdan çıkmayan her kelime, göğsünde biriken bir yüke dönüşür. Tavizler biriktirirsin, azıcık ilgiye razı olursun, acıyı yutmanın yargılanma riskinden kolay olduğuna kendini inandırırsın. Bu özgürleştirmeyen, hasta eden sessizliktir. Zamanla bu uysallık içsel bir uçurum yaratır. Dışarıdan sakin, huzurlu, kontrollü görünürsün. İçeride hiç hareket edemeyen fırtınalar vardır. Ve maske güçlenir. Ta ki bir gün korkunun nerede bitip gerçek senin nerede başladığını bilemez hale gelene dek. Gerçek sessizlik korkaklıktan doğmaz. Bilinçli seçimden doğar. Diğeri, sevgi kaybetme korkusundan büyüyen sadece hayatta kalmak için eski bir stratejidir. Bu farkı tanımak, sesini özgürleştirmenin ve onay ihtiyacı olmadan var olmasının ilk adımıdır. Dinlenmeyle geçmeyen bir yorgunluk türü vardır. Her söylediğin kelimenin savunmayla gelmesi gerektiğinde doğan bir bitkinlik. Carl Jung yaralarının farkına vardığında, eskiden katlandığınla huzur içinde yaşayamazsın derdi. Belki bu yüzden sürekli açıklama o kadar yıpratıcı olur. Çünkü her an gizlemeye çalıştığın yarayı ifşa eder. Savunma halinde yaşamak, her gün hem sanık hem avukat hem hakim olduğun bir duruşmaya katılmak gibidir. Paylaştığın her görüş, yanlış yorumlanma korkusu taşır sessizce. Her karar mayınlı bir alana dönüşür, herhangi bir adımın sevgi layık olmadığın kanıtı olarak kullanılabileceği. Kelimelerin ağırlığı sadece söylediklerinde değil, varlığın hakkını başkalarına ikna etme ihtiyacındadır. Duygularını cilalamayı, sınırlarını yumuşatmayı, ihtiyaçlarını kimseyi rahatsız etmeyen sessiz isteklere dönüştürmeyi öğrenirsin. Ve böylece her cümle kabul edilme hakkı için sessiz bir pazarlığa dönüşür. Bu sürekli çaba hayati enerjini emer, kendiliğindenliğini çalar, neşeni bozar, gözlerindeki parıltıyı söndürür. Çünkü ne kadar çok açıklarsan o kadar az hissedersin. Değerini kanıtlamaya çalıştıkça, savunmaya ihtiyaç duymadığında doğan huzurdan uzaklaşırsın.
Bilinçli olarak seçilen sessizlik kutsal bir duraktır. Ama her şeyi savunduktan sonra gelen sessizlik sadece yorgunluğun yankısıdır. Dünyaya kalmaya layık olduğunu ikna etmeye fazla zaman harcamış birinin derin bitkinliği. Hayatta sessiz bir nokta vardır ki, ruhunun sesiyle konuşmadığını fark etmeye başlarsın. Ağzından çıkan kelimeler doğru gibi gelir ama kökleri yoktur. Her cümleyi, her adımı, her sessizliği rahatsız etmemek, hayal kırıklığına uğratmamak, seni gerçekten tanımaya hiç zahmet etmemiş olanı kaybetmemek için şekillendirmeyi öğrenmişsindir. Carl Jung, persona ile özdeşleşerek yaşamanın en tehlikeli şey olduğunu söylerdi. O özenle inşa edilmiş, sevimli, verimli, anlaşılır maske. Sorun personanın varlığında değil, sorun onun senin her şeyin olduğuna inanmaya başladığın günde başlar. Maske, altındaki yanan gerçeğin önüne geçtiğinde, özgünlüğün ölmeye başlar. Kabul edilmek için konuşursun, gerçek olmak için değil. Dudaklarından kaçan her evet sessiz bir vazgeçiş olur. Verdiğin her savunma korku beyanıdır. Ve yavaş yavaş, iyi görünme ihtiyacı, özünü beslemesi gereken hayat gücünü boşaltır. Her kelimeyi hesaplayan, her duyguyu prova eden, her ifadeyi görünmez bir mahkemenin varlığını yargılayacağı gibi ölçen biri olursun. Başta bu strateji işe yarıyor gibi görünür. İnsanlar senden hoşlanır, sağduyun, uyum yeteneğin, her şeyi anlama isteğin için övülürsün. Ama içeride bir ihanet hissi büyür. Hissettiğine uymayan bir şey söylediğinde, göğsüne yerleşen bir rahatsızlık. Ruh her zaman terk edildiğini fark eder. Özgünlüğün ölümü bir günde olmaz. Yavaş, neredeyse fark edilmez. Hiçbir şey iyi değilken her şey yolunda dediğinde olur. Yanlış anlaşılmamak için fazla açıkladığında, kimseye yük olmadığını kanıtlamaya çalıştığında, bu döngü ne hissettiğini ne hissetmen gerektiğinden ayıramaz hale gelene kadar tekrarlanır. Ve sonra boşluk gelir. Dinlenme olmayan, yokluk olan rahatsız edici sessizlik. Çünkü sadece kabul edilmek için yaşayan, yavaş yavaş kendine görünmez olur. Öz, hayal kırıklığına uğratmamak için diktiğin duvarların arkasına çekilir. Ve özgün sesinin yerinde sadece soluk bir yankı doğar. Duyulması beklenen yorgun bir tekrar. Özgünlük rahat değildir. Bilmiyorum, istemiyorum, katılmıyorum demeyi gerektirir cesaret. Yanlış anlaşılmayı, beklentileri boşa çıkarmayı, seni başka biriymiş gibi seveni kaybetmeyi göze almayı ister. Ama bu bedel, her gün kendine ihanet etmenin maliyetinden küçüktür. Kendine dönmeyi seçtiğinde alkış garantisi yoktur. Herkes kalmayabilir, herkes anlamayabilir. Ama bu dönüşten doğan huzur, dışarıdan hiçbir şeyin veremeyeceği bir özgürlüktür. Çünkü tam olmak, yalnız olsa da kabul edilmek uğruna olabileceğinin gölgesi olmaktan her zaman daha onurludur. Korkaklıktan veya kaçıştan doğmayan bir sessizlik vardır. Kimseye bir şey borçlu olmadığını fark ettiğinde doğar. Carl Jung, direndiğin her şeyin ısrarla kaldığını söylerdi. Ama sessizliği savunma olarak değil, yuva olarak seçtiğinde, içindeki bir şey sonunda düzenlenir.
Kutsal sessizlik kelimelerin yokluğu değildir. Kendini savunmadan tam olarak var olmanın mevcudiyetidir. Bazı gerçeklerin açıklanamayacağını, sadece hissedileceğini anladığın andır. Bazı seçimlerin çevrilmeye ihtiyacı olmadığını. Onlar sadece vardır çünkü pazarlık edilemez bir netlikten doğmuşlardır. Bilinçle sustuğunda kızgınlık yoktur. Başkayı ikna etme isteği yoktur. Sadece kendine yetenin dinginliği vardır. Bu sessizlikte onaylanma zorlantısı erir. Yanlış anlaşılma korkusu gücünü kaybeder. Ve yorgunluğun yerinde kabul edilmek için bölünmeyi bıraktığında doğan bir sakinlik gelir. Bu halde iç sesin döner. Bağırmaz, suçlamaz, yalvarmaz. Sadece tanıklık eder, sessizce, her zaman kim olduğunu bildiğine. Bütün açıklama arayışının derininde sadece kendi varlığınla doldurulabilecek boşluğu doldurma girişimi olduğuna. Öz sevgiden seçilen sessizlik izole etmez. Yeniden bağlar, acını, duraklarını veya sınırlarını savunman gerekmediğini hatırlatır. Çünkü gerçekle var olmak seyirci istemez, sadece cesaret. Ve bu dinginlikte şifan şekillenmeye başlar. Artık savunmamaya karar verdiğin bir an gelir. Gururdan değil, içindekine saygıdan. İşte o anda birçok bağ her zaman sahip olduğu niteliği ortaya koyar. Carl Jung, kendinde yüzleşmediğin şeyin kader olarak döndüğünü söylerdi. Ve bilinçli sessizliği seçtiğinde etrafındaki her şey de yeniden düzenlenir. Bağları bırakmanın korkutucu bir bedeli vardır. Bazı insanlar uzaklaşır çünkü kabul için yalvarmayanı sevmeyi bilmezler. Diğerleri kızar çünkü hareketlerini beklentilerle şekillendirme gücünü kaybetmişlerdir. Her sınırı, her yorgunluğu, her yokluğu açıklamayı bıraktığında kimlerin senin için orada olduğunu ve kimlerin sadece anlaşılma çabanla beslendiğini keşfedersin. Bu risk gerçektir. Bir süre yalnız kalma riski, kontrollü bir versiyonunu seveni hayal kırıklığına uğratma riski, eski kesinliklerin sessizlikte erime riski. Ama bu korkunun arkasında onaylanmayla satın alınamayacak bir özgürlük vardır. Ruhunu argümanlara çevirmeyeceğini ilan ettiğinde doğan bir onur. Bağları bırakmak, sevgiyi reddetmek değildir. Huzurun karşılığında sevgi dilenmemeye karar vermektir. İkna etmeyi bıraktığında hayat, korkuyla sürdürüleni kaldırır ve o alanda yeni bir varlık sahası oluşmaya başlar. Sadece gerçeğini açıklamasız tanıyanın kaldığı bir yer. Bu cesaret kolay değildir. Ama bu toprakta sonunda tam olursun. Çünkü savunmayan ruh, başkalarının gözlerinde aradığı evi kendinde bulur. Sessiz bir an vardır ki, ömrün boyunca hep olduğun kişi olmak için izin istediğini fark edersin. Carl Jung, Hiçbir şeyin tam olmaktan daha şifalı olmadığını söylerdi. Ve bütünlük, kabul edilmek için verdiğin parçaları geri topladığında başlar. Merkeze dönüş bir patlamayla olmaz. Günlük küçük kararlarla doğar. Açıklama yapmamakla. Her seçimi savunmaya dönüştürmemekle. Her duyguyu masumiyet kanıtı gibi sunmamakla. Var olmak için izin istemeyi bıraktığında, kendine yetenin sakin gücünü hissetmeye başlarsın. Bu halde derin bir şey yeniden düzenlenir. Doğru anlaşılma ihtiyacı önemini kaybeder. Hoşnutsuz etme korkusu gücünü yitirir. Beklentilere uymama utancı eski bir rüya gibi erir. Çünkü uyanmış bilinç bilir ki, görmek istemeyene hiçbir açıklama yetmez. Bu dinginlikte özgürleşme kök salar. Kendine borçlu olduğundan başka bir şey olmadan yürümeye başlarsın netlikle. Her savunma girişiminin derininde gücünden vazgeçiş olduğunu keşfedersin ve her seçilen sessizlik kendine egemenlik eylemidir. İzin istemeyi bıraktığında hayat, sessiz takaslarda verdiğini geri verir ve özünle bu yeniden buluşmada kimsenin alkışına bağlı olmayan bir özgürlük doğar. Tam kalmaya karar verenin kalbinde çiçeklenebilecek bir dinginlik. İşte bir hatırlatma. Bu tür içerikleri beğeniyorsanız ve kanalı desteklemek istiyorsanız üye olmaya ne dersiniz? Böylece bu çalışmanın devam etmesine yardımcı olur ve özel avantajlara erişim kazanırsınız. Sadece aşağıda üye ol butonuna tıklamanız yeterli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiler ve sana harika bir hafta dilerim.